Kağıtlardan çok zarar ettim.
Hayret. Halbuki sen iyi koklardın piyasayı.
Aslında elimde biraz nakit olsaydı yeni kağıtlarla zararımı kapatırdım ama yok işte. Ofis açtım. Şikayetinden vazgeçsin diye Şevket'e para verdim. Oraya buraya derken elde bir şey kalmadı. İş güç de yok.
Hazıra daha dayanmaz.
Dayanmadı zaten. Vallahi sıfırı tükettim. Kredi kartlarım bile kapandı düşün.
Keşke elimden gelen bir şey olsa. Ama biz de şimdi yeni bir kooperatife girdik.
Yanlış anlama, senden para istediğim yok. Ben bir kere yaptım o hatayı.
Bak şimdi aşk olsun.
Merak etme. Bankaya kredi için başvurdum bile. İzmir'deki evde satışa çıkardım. Annem izin aldı bugün gidecek o işle ilgilenmek için. Bir satılsa o para idare eder beni bir süre.
Yine hazır yiyeceksin o zaman.
Ne yapayım? İş yok, güç yok.
Sen bulursun bir yolunu yine. Kalkarsın ayağa. Merak etme. Ben bir toplantıya giriyorum şimdi. Sonra konuşuruz yine.
Tamam.
Hadi çok öptüm. Nurdan teyzeye de selam söyle.
Söylerim. Sana da. Gerizekalı. Ya bir de ahkam kesiyor. E hazır yiyeceksin yine. Merak etme sen kalkarsın ayağa. Sinir.
Fena bir şey dememiş ki. Moral vermeye çalışmış sana.
Ondan bir şey isteyen oldu mu? Hep senin kabahatin. Sen soktun bunu yine hayatımıza. Ya ne güzel kurtulmuştum. Çok mu lazımdı? Bir de her gün arıyor. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Başka işim yok, bir de rapor vereceğim buna.
Ben hazırım. Hadi çıkalım.
Arıyor bak. Alo.
Merhaba. Nereye kayboldun hemen?
Anlamadım, nasıl nereye kayboldum?
Komşuna gelmiştim. Sana da uğrayayım dedim. Baktım yoksun.
Ya hay Allah. Bilseydim. Yeni çıktım ben de.
Biliyorum. Gelirken arabam buradaydı, dönüşte göremedim. Ama yine de bir ümit çaldım kapını.
Ne oldu? Niye geldin komşuya?
Kaan'ı bıraktım.
O kadar mı?
Ama o kadar. Kayda değer başka bir şey yok. Bak ne diyeceğim. Serbestim ben bugün, bir şeyler yapalım mı?
Bilmem ki.
Bilmeyecek ne var canım? Bir yemek yer, bir şeyler içeriz.
Ya dur bakalım. İşimin durumuna bağlı. Konuşuruz.
Ayarla da ara, buluşalım.
Tamam, ararım.
Bekliyorum telefonunu. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne oldu, cevap gelmiş mi?
Evet, üzgünüm, kredi talebiniz reddedilmiş.
Nasıl olur? Evimi, arabamı teminat gösterdim. Krediyi almak için yeterli şartlara sahibim.
Onların yanında bir gelir göstermeniz gerekli.
Gelirim olması için çalışmam lazım değil mi? Ben iş yapabilmek için istiyorum zaten bu krediyi.
Ferhunde Hanım, siz de bankacılık yapmışsınız, bilirsiniz. Bu durumda bizim yapabileceğimiz bir şey yok.
Müdürünüzle görüşmek istiyorum.
Bir şey değişmez, kurallar belli. Kredi kartlarınızla ilgili problemler de var çünkü.
Anladım. Peki. İyi günler.
İyi günler.
Ne oldu?
Ne olacak, vermediler.
Hay Allah. Neyse canın sağ olsun.
Hayır, şimdi İzmir'deki evi daha çabuk satmak zorundayız. Bulduğumuza vereceğiz, ucuz gidecek.
Üçüne beşine bakmayacağız artık kızım. İşimizi görsün de. Ben hemen gider gitmez tanıdıklara haber veririm. Emlakçılarla da görüşürüm. Merak etme. En iyi fiyatı verene veririm. Mal dediğin ne ki? Ne günler için lazım.
Yapma böyle, daha kötü oluyor. Benim için bir fedakarlık yaptığını da düşünme. O evi ben aldım sana.
Gerçekten öyle düşündüğümü sanıyorsan çok ayıp ediyorsun Ferhunde. Bu kadar nadan olma kızım. Yeter kalbimi kırdığın.
Bozulma hemen. Yani moralini bozma diye söylüyorum ben. Yani nasıl aldıysam sana orayı, ileride başkasını da alırım diye.
Ev mev istemiyorum ben. Bundan sonra aklını başına topla. Kendini kurtar şu durumdan. Rahat rahat yaşa, başka bir istediğim yok benim. Trafik yoktur inşallah. Bir de uçağı kaçırmayayım şimdi.